Bu insanları ben kiraladım. Ama hiçbiri işe yaramaz. Ne kadar beslersem besleyeyim, doymak bilmiyorlar. Bugün Aarohi'ye beni rezil ettiler. Bugün de şifre olabilirdim. Doğru söylüyorum. O zaman hepsini gömerdim. Onlar, Maya ve Sushant iyi bir dayak istiyorlar. Galiba unutuyorlar.
Böyle insanlara bulaşmaya ne gerek var ki? Sana kim böyle bir plan yap dedi? Aarohi'yi tuzağa düşürmek için başka bir şey düşünebilirdin. Hem zaten orta sınıf bir aileden basit bir kızın kalbini kazanmak hiç de zor değil.
Tara, beni anlamıyorsun. Böyle kızların hayali sadece iyi bir koca bulmak değildir. Aslında iyi bir ailede yaşamak isterler. Ne olursa olsun Aarohi'yi kaybedemem. Sahte aileyi de bu yüzden oluşturdum. Yoksa Vishal'le beraber giderdi.
Zavallı Vishal. <laughs> Bugüne kadar sadece hain olanları öldürdüm. Günahlarının bedelini ödettim ama Vishal boş yere öldü zavallı.
Ölmesi gerekiyordu. Artık günahları için insan öldürmeyi bırak. Bunu yapmanı gerektirecek hiçbir şey yok. Bugün de birinin peşinden gittin. Paçayı zor kurtardın. Eğer komiser Lux 10 dakika gecikseydi, çoktan yakayı ele verecektin.
Ama yakalanmadım değil mi? Sakin ol deyip eğer yakalansaydım bile ben değil, Aarohi Deep Raichand yakalanmış olacaktı. <laughs>
Çocuk gibi konuşmayı bırakır mısın? Adı Aarohi olurdu ama Tara Raichand yakalanırdı. Aarohi'yi bu yüzden getirdim. Senin yerine o hapse girsin, onun yerine sen hapse gir diye getirmedim. Bütün eski suçlarını örtbas etmeye çalışıyorum Tara. Bu yüzden Aarohi'yi Kasol'a götürüyorum, balayı için. O otelde sen bir adamın kafasına kül tablasıyla vurmuştun.
Hayatım, neden bu kadar endişeleniyorsun? Eşim bir şeyden şüphelenmez, hemen buraya gel. Beni daha fazla bekletme. Hadi acele et, bekliyorum. Burada seni beklemekten yoruldum. O kadar güzel bir oda ayırttım ki görünce bayılacaksın.
Kül tablasında parmak izlerim vardı. Temizlik yaparken bulamadım. Sen de bir şey söylemedin. Sonra düşündüm. Polis kayıtlarında parmak izlerim varsa büyük bir sorun oluşturacaktı.
Bir şey olmayacak deyip sakin ol. Boş yere endişeleniyorsun. Hem zaten öyle bir şey olsaydı çoktan polis beni bulurdu canım.
Kalk. Polis seni bulamadı. Çünkü poliste herhangi bir kaydın yok. Ve bu yüzden şimdiye kadar Kasol ve Şimla cinayetlerinden kurtulmayı başardın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.